Cumhurbaşkanlığı makamı bir siyasal parti liderinin makamı değildir. Cumhurbaşkanlığı makamı yüce bir makamdır. yetmiş altı milyonu kucaklayan bir makamdır. Yurttaşlarını ötekileştirmeyen bir makamdır. O nedenle oraya oturacak kişinin ilmi, irfanı, feraseti doğru olmak zorundadır. Hepimizi temsil edecek yetenekte, birikimde birisi olmak zorundadır. O nedenle biz o koltuğa bir C H P'li ya da bir M H P'li ya da bir Saadet Partili ya da bir A K P'li değil, siyasi kimliği öne çıkmamış, bilgisiyle, birikimiyle, irfanıyla öne çıkan birisini aday olarak gösterdik. O göreceksiniz Türkiye Cumhuriyeti'ni hem batıda hem doğuda birikimiyle, ahlakıyla temsil edecektir. Erdoğan şimdi ona bir şey diyemiyor. Bir şey diyemiyor. Efendim oraya ben çıkacağım, siyaset yapacağım. Siyaset, siyasi partiler yasasında vardır. Siyasi partilerin işidir siyaset. Cumhurbaşkanlığı makamı siyaset yapılacak yer değil. Yani o makama oturacaklar tarafsız olmak zorundadırlar. Diyor ki ben tarafsız olmayacağım. Öyle anlaşılıyor ki yemin etmeyecek. Çünkü yemin etmesi için tarafsızlık yemin edecek. Metinde o var. Ne üzerine edecek bu yeni yemini? Namusum ve şerefim üzerine tarafsız davranacağıma yemin edecek. Havalimanı inşaatını da yol ihalelerini de takip edeceğim diyor. Bir cumhurbaşkanı yol inşaatı ihalelerini niye takip eder? Ne diyor? İhaleleri takip edeceğim diyor. Sen kupon arazileri de takip ediyorsun. Biz bunu da çok iyi biliyoruz. Sen yürütmenin başısın. Ben onu da çok iyi biliyorum. Şimdi sen bir haramzadesin, kusura bakma. Bir haramzadesin. Kusura bakma. Cumhurbaşkanı adayının temiz olması lazım. Temiz. Cam gibi olması lazım, cam. Senin neren temiz? Alnındaki kirleri temizlemeden sen o makama nasıl oturacaksın? Mal varlığını vermiş. Evi yok. Aramızda para toplayıp bir ev alalım bari. Adam gariban bir adam. Ben merak ediyorum değerli arkadaşlarım gerçekten. Bir sürü yerde villaları var bu adamın. Çatalca'daki villalar, Urla'daki villalar, Kısıklı'daki villalar ve Şehrizar konutlarından alınan, sıfırlandıktan sonra kalan otuz milyon avroya alınan Şehrizar konutlarındaki villalar. Kimin üstüne bunlar?
Bakın değerli arkadaşlarım, alın teriyle kazanılan bir mal dolayısıyla insanlar utanmazlar. Mal varlıklarım budur derler, çıkarlar milletin önüne. Çünkü bunların her kuruşunda, her santiminde benim alın terim var derler. Bu adam öyle yapamıyor. Gizliyor, saklıyor. Neden? Haram parayı nasıl diyecek ben bunu alın teriyle kazandım? Demiyor muydu ben yırtık ayakkabıyla siyasete girdim? Hangi yırtık ayakkabı? Çatacak bir şey bulamadı dedim. Ekmel Bey'e. Geçenlerde dilini gene tutamamış monşer demiş. Şimdi ne diyecek ben merak ediyordum. Gerçekten merak ediyordum. Dese ki temiz bir adam değil, e kendisini tarif etmiş olacak. Bilgisiz dese kendisini tarif etmiş olacak. Cahil dese kendisini tarif etmiş olacak. Bu iyi bir yönetici değildir dese e adam elli yedi ülkeyi yönetmiş. Sen bir ülkeyi bile yönetmek, yönetemedin. Sadece soyup soğana çevirdin. Neyi, ne söyleyecek? Monşer demiş. O halkın arasına inen birisi. Halkla beraber yürüyen birisi. Etrafında bir koruma ordusu olmayan birisi. Halktan birisi, temiz yürekli bir adam. Sen koruma ordusu olmadan gidip bir kahveye oturabiliyor musun? Oturamazsın. Gidip Diyarbakır'da, Hakkari'de bir kahvede oturabilir misin? Oturamazsın. Göreceksiniz, Ekmeleddin Bey gidecek, oturacak, her yurttaşı kucaklayacak. Biz ne istiyoruz? Herkes zenginleşsin istiyoruz. Herkes zengin olsun istiyoruz. Herkesin mal varlığı olsun istiyoruz. Herkesin ekonomik gücü iyi olsun istiyoruz. Bu bizim arzumuz zaten. Ama alın teriyle kazanılan mal varlığı, çalınarak değil. Kendisine açık yüreklilikte şunu söyledim tekrar. Yine de söylüyorum. Yalan söylemekten vazgeç. Birinci kural. İkinci kural, yüreğin yetiyorsa, kendine güveniyorsan, eşit koşullarda Ekmeleddin Bey'le yarışa gir. Başbakanlıktan istifa etmiyorsun. Eşit koşullarda gitmiyorsun. Egemen güç olarak çıkıyorsunuz ortaya. Ben yaparım. Ben söylerim. Benim dediğim olur. Senin dediğin olmaz. Ben bu milletin ilmine de irfanına da güveniyorum. Önümüzdeki süreçte göreceğiz. Düzgün, namuslu bir adam o koltuğa inşallah oturacaktır. Hep beraber huzurun adresini belirleyeceğiz. Hep beraber mücadele edeceğiz. Hepinize enişten selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.